Arkadaşlar merhaba. Eşimden bugün daha önce yapmış olduğum mozaik pastadan istedim. O da bir kere de sen yap biz yiyelim dedi. Ben de onu kırmamak adına bugün ben girişiyorum mutfağa. Hepinize iyi seyirler şimdiden. Malzemelerimizi daha önce zaten eşim yapmıştı. Petibör bisküvi, kakaolu ve sade olmak üzere. Bunları bir güzel kıracağım ilk önce. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bisküvilerimizi kırdık. Bundan sonra ufak tavamızda kremalarımızı fokurdayana kadar kaynatacağız. İçine de erimek üzere çikolatalarımızı atacağız. Arkadaşlar bu mozaik pasta için 2 kutu krema kullanıyoruz biz. Eşimin tarifi bu. Şimdi kremalarımızı ufak bir tavaya alıyoruz.
Bu arada yemeğimiz de pişiyor.
Kremalarımızı tavaya aldık. Ufak bir aksilik yaşadık. Kremaları tavanın içine değil de şuradan belki anlarsınız dışarı attırdım. Onu temizledikten sonra şimdi devam ediyoruz. Kremalarımız kaynayana kadar biraz fokurdayacak, kaynayacak. Ondan sonra altını kapatıp içine bitter çikolata ve normal sütlü çikolatayı ekleyeceğiz. Eriyecek. Görmüş olduğunuz gibi çikolatalarımızı kremamızın içine aldık. Eritiyoruz. Ben burada bunu yaparken anne ve kız orada kahkahalar atıyorlar. Evet arkadaşlar, çikolatamız kremamızla iyice özdeşleşti. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız ki istemeyin.
Bence isteyin.
<laughs> Ben bundan sonra daha mutfağa pek girmiyorum. Evet, kremamız hazır. Az önce kırmış olduğumuz bisküvilerimizin içerisine ilave ediyoruz.
Ben kremamı bisküvilerime ilave ettikten sonra yan hakemden uyarı geldi. İçine öğütülmüş fındık da ilave ediyormuşuz. Yani siz farklı bir şeyler de ilave edebilirsiniz. Sizin damak tadınıza kalmış, zevkinize kalmış.
Şöyle karıştır.
Kabımız hazır. İçine streç yaptık. Şimdi karışımımız bu. İçine döküp karantina bizi bitirdi zaten. Evet hanımlar beyler. Pastamız hazır. Bu şekilde streçledik. Normalde bir gün dolapta beklemesi daha iyi oluyor donması açısından ama benim canım bugün çektiği için en fazla 3 saat falan bekleteceğiz. Ondan sonrasında çıkartıp üstünü çikolata sosla süsleyip servise hazır hale getirmiş olacak. Buradan kimseye meydan okumuyorum. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da hiç unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi pastamız hazır. Buzluğa atmıştık. Bayağı da donmuş yani. Yaklaşık 3 saat oldu dediğimiz gibi. Şimdi pasta tabağımız. Bunu ters çevirip içine alacağım. İnşallah. Jelatini de işte bir şekilde çıkartacağız. İnşallah emeklerime değmiştir. <laughs> Gerçekten mi?
Aha, Beşiktaş bir gol daha yedi.
<laughs>
Kapı çalıyor.
Bir dakika.
Evet. Pastamız bu şekilde. Herkese afiyet olsun.
Hayır, çikolata sosu dökeceksin daha. İfa. Vallahi benimkinden güzel oldu.
Evet, pastamız hazır. Görmüş olduğunuz gibi. Yan hakemin tavsiyeleriyle. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Güle güle, afiyet olsun.